Merhabalar, ben Hamiye Öksüz tekrar. Umarım beni özlemişsinizdir diyeceğim. <laughs> Öncelikle herkese sağlık dolu, mutluluk, afetsiz, yangınsız, selsiz, sevgi dolu, huzur dolu, mutluluklu, yani mutlu, sağlıklı, güzel günler diliyorum inşallah. Çok üzücü haberler alıyoruz bu aralar. Umarım Türkiye'de her şey yoluna girer. Efendim ben hala Sydney'de yaşıyorum ve yine tabii ki ülkemizdeki olan afetler tüm dünyada, yani nerede olursa olsun insanların feci bir şekilde ölmesi, hayvanların zarar görmesi ve acı çekmesi, tüm canlıların acı çekmesi vicdanlı insan olarak insanı her zaman her yerde etkiliyor ve üzülüyoruz. İnşallah Rabbim ölenlere Allah rahmet, kalanlara da sabır versin. Allah kimseye böyle afetli acı günler bir daha yaşatmasın inşallah. Kitabımdan bir konu paylaşmak istiyorum müsaadenizle. Konu aslında kadınların neden birbirlerine saygısız olmasını anlatan benim bir yaşadığım konuyu okuyacağım ve akabinde bu konuyu neden paylaştığımı açıklayacağım izniniz olursa. Efendim ben burada kitabımda bir yerde işte ilk Avustralya'ya gelişimi yazıyorum. Evlilik münasebetiyle gelmiştim. Yıl 1984 Ekim ayı Türkiye'den çok seyrek gelen olduğu için insanlar karşılamaya gidiyorlardı ki yalnız hissetmesinler. Bize bak çok uzağa geldiniz ama sizi karşılayanlar hep Türk. Biz buradayız diye konuşulup espri himayesinde psikolojik destek verilmişti. Çok güzel, ince düşünülen bir davranıştı. Eve geçince de insanlar yani Türk komşular ziyarete gelmeye devam etti. Kayınvalidedeki garip karakter kimsede yoktu. Hiçbir özelimiz olmamalıydı. Elinden gelse odamızı bile ayıracak vaziyette sürekli takipteydi. Tekrar toparlamamızı fırsat vermemek için sınırları aşırı zorluyordu. Her gün hemen hemen konusu mevzusu bendim ve benim hakkımda her yeni bir gün yeni bir senaryo üretiyordu. Ben ise şaşkın şaşkın olayları takip etmeye çalışıyordum.
O hakkımda konuşurken tepkim sadece "Aa, ne zaman, ben miyim, Allah Allah" idi. Yani hani büyüklerin yaşı dolayısıyla hep haklıdır diye bir kuralları var ya, sen küçüksün, susacaksın, saygılı olmalısın, büyüklere karşı gelinmez, o büyük olarak saygı gösterdiğim kişi her gün benim hakkımda, ar ve namusum hakkında saygısızlığım, terbiyesizliğim, pis oluşum, evde hiçbir şey yapmayışım ve gerçekte evde benden başka kimse hiçbir iş yapmıyor gibi, yani aslı astarı olmayan senaryolar yazan saygısız ve hasta bir insanla aynı havayı, aynı evi paylaşmam gerekiyor çünkü evliyim. Evet, evlilikler içerisindeki bu saygısızlığın, seviyesizliğin bittiğini zannediyorum. Yani tabii ki mutlaka herkes aynı şeyleri yaşamadığının bilincindeyim. Lakin bu gibi evliliklere saygısızlığın da belirli bir kısımda aşırı derecede hala günümüze kadar devam ettiğini görüyorum ve izliyorum. Bu da aslında toplumun ne kadar hani hiç ilerlemediğini, hiçbir konuda gelişmediğini, bir yerde hani duralım, bir yerde biz bir durup bir devir yaşatalım. Yani daha ileriye, daha saygılı, kadınlara daha saygılı. Efendim biliyorsunuz ki herkes şikayet ediyor ki işte neden kadınlara saygısızlık yapılıyor. Ama bir de bunun nedenini hani kendimize biraz iğneyi batırsak diye düşünüyorum. Çünkü sonuçta bu kadınlara saygısızlık yapan erkekleri dünyaya getiren yine kadınlar ve kadınlara karşı yine kadınları hedef alıp düşmanlık yapan, saygısızlık yapan, yani bir egoluk, dediğim gibi çok saçma, aşırı derecede kıskançlık. Yani insanlar tabii ki sevdiği kişiyi kıskanabilir, normaldir. Ama herkesi kıskanman bence burada bir psikolojik bir durum var. Yani çok önemli bir etken. Bu bir kişiyle olmadığı için bu konularla ilgili ben bu olaylar geçti, yıllar geçti. Bazı insanlara annem gibi, ablam gibi, teyzem gibi Saygılı olmaya çalıştım. Birbirimize dertlerimizi paylaştık. İşte hani sohbetlerimiz oldu, destek verdik. Bir de öğreniyorum ki o kadar korkunç ki mesela o kişiler benim hakkımda olmadık, tıpkı kayınvalidemin ahlaki değerlerime saygısızlık yapıp ona buna beni kötüleyip aşağılamaya çalıştığı gibi bu kişilerin de aynı şeyi yapmış olması ve o kişiler de bir şekilde bağlantılı. Benim eski evlendiğim ailenin bağlantılı komşuları diyebilirim, bazıları. Yani anlatmak istediğim bu ve buna benzer olayların aileye ve kadınlara saygısızlığın, insanların eşleri ölebiliyor. Ben eşimden boşandım ve çok büyük saygısızlıklarla karşılaştım. Ve artık tamamen bir noktada birçok kişiye artık mesafeyi koymaktan başka çarem kalmadı. Çünkü ben belki öyle bir olayın içerisinde, ya olayın derken o kişilerin içerisinde olduğumu biliyorum ama farkında olmadan, yani benim meşguliyetim kendi hayatımı toparlamakken o kişilerin bu kadar ileriye gidip yani kıskançlık yaratması, problem yaratması, çok büyük bir kişilik bozukluğunun farkında olduğum için bunu paylaşıyorum. Ve yani daha önceki videomda da paylaştığım gibi bir önceki videom da var. Onda yine işte sağlıklı bir toplumun, sağlıklı insanların yetişmesi için çok önemli ciddi araştırmalar yapılıp o saygınlık içerisinde ve insanların gerçekten o problem yaratan nedenlerini, kişilik bozukluğuna bir çözüm üretilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü aksi takdirde ne kadar bu sağlıksız yetişme tarzına devam edilirse o kadar çok çoğalacak ve o kadar çok yani huzur kaçacak. Yani bugün biz evet biraz iyiyiz, eğriyi doğruyu bilebiliyoruz ama ya ileriye yönelik bunun daha çok kontrolsüz hale gelmesi acaba çocuklarımıza veya diğer insanlara, diğer arkadaşlarımın çocuklarına ne gibi bir dünya bekliyor diye düşünüyorum. Bir de insanların, yani toplumun Böyle hasta olarak saçma düşüncelere kendini konsantre etmektense eğitim, meslek, farklı hangi alanda kendileri başarılıysa ona göre belki de devletin bir yöntem, bir program yapması gerektiğini düşünüyorum. Eğer kulak verip dinleyen olursa, ciddiye alırsa çok memnun olurum. Gerçi burada bizim yaşadığımız ülkede birçok insan yani mesleki konuda devletin verdiği çok güzel imkanlar var. Değerlendirdikleri kişiler de var ve ama seçimini bu şekilde yapan kişiler de var ama zannedersem burada yetişen kişilerin bu kadar değil yani. Bu benim gördüğüm tecrübeye göre bazı insanların gene kişisel değil, genelde diyorum, huzursuz, sevgisiz büyüyen, problemli bir çocukluğu veya problemli bir hayatın içerisinde bazı sorunlar yaşadığı için ve tedavisi ve olmadığı için, dikkate alınmadığı için büyüyen sorunlar, kişilik problemlerinin büyümesi. Bunu dile getirmeye çalışıyorum. <clears throat> Sadece insanların büyük derecede saygısız olması, yani insanların terbiyesine göre tabii ki hepimiz insanız. Bir yerde patlayıp cevap veriyorsun ama yani burada yaşla alakalı değil. Burada bu konuyla ilgili ahlak, terbiye, kişinin yerinde ve konumunda kendini taşıması ve gerçekten insanlar birbirlerini sevmeyebilir ama yalancı olması, kandırması gerekmiyor tabii ki. Böyle bir paylaşımda bulundum. Umarım yine rahatsız etmemişimdir. Dramatik hayatı sevmem aslında. Sadece ben bu kitabı oturup birkaç ayda, belki birkaç senede yazdım ama bunları Not almış değildim. Sadece oturdum, yazdım, tamamladım. Çünkü yaşanmış bir olay ve yıllar sonra baktım ki değişen hiçbir şey yok. İnsanlar değişmiyor. İnsanlarda aşırı derecede bir ego ve çok aşırı derecede kıskançlıktan kişilik bozukluğu olduğunu gördüm. Onun için paylaşmak istedim. Umarım dikkate alınır ve